İmam Darimi'nin Sünen'inde 210 numarada 23. babta bulacağınız Şeyh Elbani Rahimahullah'ın sahih dediği Daru İbni Hazm'dan çıkan Selim Esed tahkikli kitapta da Selim Esed'in isnadı ceyyittir dediği bir rivayet bu. Şimdi hani onlar Elbani'ye alerjileri var ya, Elbani dediğiniz zaman bir alerji oluyorlar. Şimdi Selim Esed de bu kitaba tahkik yapmış, isnadı ceyyittir demiş. Ha diyelim ki yapmamış. Bunun zayıf olduğunu ispat kimin üzerine düşer? Zayıf olduğunu iddia edenin üzerine düşer. Şimdi Ebu Musa el-Eş'ari diyor ki, ravi diyor ki, biz İbn Mesud radıyallahu anhu sabah namazına çıkmadan önce gider evinin önünde otururduk. Kimin sorusu varsa bakın ilim talebelerine bakın. Sabah namazından önce şeyhlerinin tabiri caizse evlerinin önünde oturuyorlar. Kimin sorusu varsa soruyor. İbn Mesud da mescide doğru yürürken veya mescitte bunun cevabını veriyor. Diyor ki bir gün yine böyle bir günken Ebu Musa el-Eş'ari geldi. Ebu Abdurrahman çıktı mı dedi. Yani İbn Mesud evden çıktı mı dedi. Biz de hayır dedik ve oturduk hep beraber onu bekliyorduk diyor. İbn Mesud evden çıkınca Ebu Musa el-Eş'ari hepimizin önüne geçti. Ve kendisi Ebu Musa'ya, İbn Mesud'a soru sordu. Dedi ki ya Ebu Abdurrahman, ben mescitte bir takım insanlar gördüm. Onları yadırgadım ama, yani daha önce görmedim çünkü böyle bir şey. Yadırgadım ama onlara da hiçbir şey demedim. Çünkü hayırdan başka bir şey de görmedim. İbn Mesud radıyallahu anhu diyor ki onlar ne yapıyorlardı? Ebu Musa'nın çok veciz bir ifadesi var. Yaşarsan görürsün diyor. Şimdi yolda giderken belli ki anlatmış. Çünkü sonra hemen diyor ravi diyor ki Ebu Musa başladı meseleyi anlatmaya diyor. Diyor ki ya Ebu Abdurrahman, mescitte insanlar halkalar halinde oturmuş. Her halkanın başında da bir adam, halkanın elinde şey taşları, çakıl taşları. Başlarındaki adam 100 defa la ilahe illallah deyin diyor, onlar da diyorlar. O Allahu Ekber deyin diyor, onlar da diyorlar. O elhamdülillah deyin diyor, onlar da diyorlar. O subhanallah deyin diyor, onlar da diyorlar. İbn Mesud diyor ki sen onlara bir şey demedin mi diyor. Ebu Musa da diyor ki senin görüşünü bekledim. Yani sen ne diyeceksin? Şimdi bakın değerli kardeşlerim, Ebu Musa alim. Ebu Musa el-Eş'ari alim. Ama İbn Mesud ondan daha alim. Çünkü Allah Resulü onun için ilim dağarcığı diyor. Şimdi edebe bakın.
Ben senin ne diyeceğini bekledim, onun için bir şey demedim diyor. Neyse İbn Mesud gidiyor, o halkanın başında ayakta durarak onlara diyor ki ne yapıyorsunuz? Şu yaptığınız şey nedir diyor. Şimdi daha önce görmüş olduğu bir şey olsa ne yapıyorsunuz der mi? Demek ki ilk defa görüyor ve soruyor bu yaptığınız şey nedir diyor. Zaten Ebu Musa el-Eş'ari de diyor yadırgadım. Daha önce böyle bir şey görmemiştim diyor. Yani sahabeden görmemiş, Allah Resulü'nden görmemiş, onun için yadırgıyor. Onlar da diyor ki ya Ebu Musa, ya Ebu Abdurrahman, Allah'ı tesbih ediyoruz. Onu tekbir ediyoruz, tehlil ediyoruz. Biz hayırdan başka hiçbir şey murad etmiyoruz diyor. Niyet ne arkadaşlar? İyi. Tesbih çekmek kötü mü? Yani birinin la ilahe illallah demesi, Allahu Ekber demesi, bunların hiçbirisi kötü şeyler değil. İbn Mesud radıyallahu anhu da onlara diyor ki siz günahlarınızı sayın, ben sizin ecirlerinize kefilim diyor. Yani sizin iyi olarak yaptığınız sünnette belirtilen ameller var ya, siz onları yapın, ben onlara kefilim. Siz kendi günahlarınızı sayın diyor. Onlar tekrar ya Ebu Abdurrahman biz hayırdan başka bir şey murad etmedik diyorlar. İbn Mesud da ayeti okuyor. Nice hayır umarlar vardı ki o hayra ulaşamadılar diyor. Şimdi sonra hemen akabinde diyor ki Allah Resulü'nün ashabı içinizde. Allah Resulü'nün giydiği elbiseler yıpranmamış. Onun kullandığı kap kaçak eskimemiş. Ya siz Muhammed'in dininden daha doğru bir yol üzeresiniz aleyhissalatü vesselam veyahut siz sapıklığın kapısını açtınız diyor. Sonra ravi diyor ki ben onları Nahveran günü haricilerin yanında ashaba karşı savaşırken gördüm diyor. Şimdi bakın burada İhsan Şenocak'ın Ülke TV'de katıldığı, yanılmıyorsam sunucunun adı Muhsin Bey diye link atmışlar çünkü oraya. Programın adı Selefilik Vahabilik hakkında, Selefilik Vahabilik nedir ne değildir? Buna benzer bir başlık koyulmuş. Şimdi bakın subhanallah. Bakın arkadaşlar. Şu ithamlara bakın, yerinden okuyayım. Şimdi sorulara bakın. Selefiler şefaati inkar ediyorlar. Salih kimselere saygı gösterip dua istemek şirktir diyorlar. Namazdan sonraki tesbihatlara da yok diyorlar diyor. Şimdi devamı da var da önce şu üçünü dördünü okuyayım. Bakın değerli kardeşlerim. İbn Mesud radıyallahu anhu orada zikre mi karşı çıkıyor, zikrin yapılışına mı karşı çıkıyor? Yani İbn Mesud'un orada o halde bulunan insanları zikirden engellemeye mi çalışıyor? Yoksa zikir yaparken bulaştırdıkları bidattan mı onları korumaya çalışıyor?
Şimdi bunlar bize namazdan sonra tesbihatı kabul etmiyor diyorlar. Ya subhanallah, yazdığımız kitaplar ortada. Selefimizin yazdığı kitaplar ortada. Okuduğumuz kitaplar ortada. Yaptığımız dersler ortada. Bunlar kime selefi diyorlar? Yani bunların hayal dünyalarında bir selefilik var ya da selefiler var, birilerine selefi diyorlar. Bu adamlar bunların bahsettiği şeyi yapıyor olabilir ya da inkar ediyor da olabilir. Böyle bir selefilik yok arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin, selefilerde böyle bir şey göremezsiniz. Ne şefaati inkar eden bir selefi bulursun, ne namazdan sonra tesbihatları inkar eden bir selefi görürsün, ne de salih kimselerden dua istemeyi inkar eden bir selefi görürsün. Şimdi Ebu Bekir, şimdi İhsan Şenocak İbn Arabi müdafası yapıyor bir sohbetinde. Tenkitlerin odağındaki veli İbn Arabi diyor başla. Şimdi burada diyor ki bu selefiler var ya, en eçhel insanlardır diyor, en cahil insanlardır diyor. Şimdi İhsan Şenocak ya gerçekten en cahil insanlardan birisi veyahut Allah'ın dinine kasıtlı saldıran, bizim hakkımıza kasıtlı giren birisi. Dünyanın neresine bakarsa baksın. Şimdi eğer İbn Teymiye'ye selefi diyorsa açsın fetevanın içinde şefaat nedir anlatıyor. Eğer İbn Teymiye'nin üzerinden selefiliği anladım, bana göre selefiliğin başında İbn Teymiye var diyorsa açsın Kelimetut Tayyib'i okusun. İbn Teymiye'nin zikir hakkında fetevanın içerisindeki kitabını okusun. Salihlerin duasını almayı, okumayı, öğrenmeyi istiyorsa açsın Ömer radıyallahu anh'un Abbas radıyallahu anhu ile beraber yağmur duasına çıkmayı neden istediğini anlatıyor orada. Onun duasını neden istediğini anlatıyor. Açsın onu okusun. Ya bunlar gerçekten cahiller veyahut hakikaten kasıtlı iş yapıyorlar. Şimdi biz şefaati asla inkar etmiyoruz. Ama tasavvuf ehlinin anladığı şefaati sonuna kadar inkar ediyoruz. Bizim şefaatle ilgili bir sorunumuz yok. Şimdi kendisi soruyu cevaplarken diyor ki doğru da söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler vardır ki okursanız şefaat yok zannedersiniz. Doğru. Bakın bugün sünnet inkarcıları Allah Azze ve Celle'nin o gün onların şefaatçileri yoktur diye indirdiği ayetler var ya kafirler için. Alıyorlar bu ayetleri, diyorlar ki bakın gördünüz mü şefaat yok. Şimdi bazı ayetlere de bakıyorsun şefaat var diyor. Kur'an tenakuz içermeyeceğine göre demek ki şefaat var ama kime, ne zaman, ne şekilde kim şefaat eder bunun bir tafsilatı olması lazım. Şimdi biz neye inanıyoruz? Şefaat haktır. Allah Azze ve Celle nebilere, rasullere, şehitlere, alimlere, Kur'an'a ve Kur'an'ın içerisinde de özellikle Bakara suresiyle Ali İmran'a şefaat etme hakkı verecektir. Ama bize muayyen olarak Allah falan alime şefaat hakkı vermiştir, biz de ondan şefaat talep ederiz derseniz işte biz buna karşıyız. Çünkü Allah Azze ve Celle alimlere şefaat edeceğini söylemiş ama şu alime şefaat hakkı var dememiş.
Eğer siz derseniz ki Mahmut Usta Osmanoğlu'na şefaat hakkı verildi, biz de size deriz ki Allah size ayet mi indirdi? Şimdi Rabbimiz ayet-i kerimede diyor ki, size haber vermediğim, yerde ve gökte olup da Allah'ın bilmediği bir şeyi Allah'a haber mi veriyorsunuz? Şimdi diyorsun ki Allah'ım beni Abdülkadir Geylani'nin şefaatine nail kıl. Ki en düzgünse, en düzgün kullansa bunu kullanır. Onların birçoğu şefaat diye Abdülkadir Geylani de diyorlar da. Hadi en düzgünü desin ki Allah'ım beni Abdülkadir Geylani'nin şefaatine nail kıl. Şimdi bak, alimlerin şefaatine de ama muayyen olarak beni falanın şefaatine nail kıl dediğinde Allah'ın ona şefaat etme hakkı varmış gibi bir dua ediyorsun ona. Yani sanki Allah sana ona şefaat etme hakkı vermiş de ona haber veriyor sana da sen de öyle dua ediyorsun gibi. Şimdi Ebu Hanife rahimahullah, eğer bunlar gerçekten Hanife olsalar, yani hakikaten itikatları Ebu Hanife'nin itikadı gibi bile olsa, onlar falanın hatrı için, nazı niyazı için Allah'tan isteyemezler. Ebu Hanife rahimahullah birisinin zatı için, hatrı için, makamı için Allah'tan dilemeyi ben caiz görmüyorum diyor. Ben bunu kerih görüyorum diyor. Şimdi bizim şefaati inkar ettiğimize dair ya bizim bir yazdığımız kitabı göstermeli, ya bizim yaptığımız bir sohbeti göstermeli, bir yazılı bir dersimizi göstermeli. Biz şefaati anlatıyoruz, şefaati savunuyoruz, sünnet inkarcılarına şefaatin varlığını anlatıyoruz. Şimdi düşünün, İhsan Şenocak'ın bir sohbetinde üniversitedeki kızlarla oradaki tesettürün zayi edilmesiyle ilgili bir ders anlatıyor. Ve onu görevinden aldılar, biliyorsunuz bayağı bir yaygınlaştı bu haber. Şimdi o mazlumdu değil mi? Mazlumdu. Ama o da birilerine zulmediyor. Ve bunu hiç de göz ardı etmiyor. Yani o İbn Teymiye'yi eğer bu topluma sevdirirseniz caminin önünde babasını tekfir eden insanlar çıkar diyen İhsan Şenocak, eğer İbn Teymiye'ye zulmedersen, eğer bize şefaati inkar ediyoruz diye iftira edersen bizim hakkımızı alacak olan bir Allah var. Biz de elimizi açıp ona dua ediyoruz.